Abdurrahman Mahallesi'ne muhtar adayım.
Edirne Merkez Abdurrahman Mahallesi Muhtar Adayı Emel Karagöz Uzun, kadınlardan oluşan aza adaylarıyla birlikte gazetemizi ziyaret etti. Yerel yönetimlerde kadınların sesi olmak istediğini belirten Uzun, "Büyük hedeflerle yola çıktım. Yeter ki bana bir fırsat verilsin. Bildiğimiz tipik muhtarlık anlayışını sil baştan yapmak istiyorum. Abdurrahman Mahallesi'nde 9 güzel insanla hizmet için bu yoldayız" dedi.
Bir mahalle yönetiminde yapabiliriz diye böyle bir işe başladım. Allah utandırmasın diyorum ama hedeflerim hakikaten büyük. Yeter ki bana bir fırsat verilsin. Şu fırsat eşitsizliği beni çok üzüyor. Ben işin zoruna başladım. Şöyle, biz her akşam gönüllü azalarımla tek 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 kapıları çalıyoruz. Çünkü bize bir söz vardır, edep yahu. Ben mahalle sakinlerini tanımazsam, tanıyamazsam onlardan oy istemeye yüzüm olmaz. Önce insanları tanıyacağım. Çünkü ben onların içinden geldim. Benim annemin adı Hikmet, babamın adı Feyzi. Normal sıradan bir insanım. Zaten muhtarlık dediğiniz zaman muhtarlıkta kesinlikle parti olayı yoktur. Ben eşitlik kavramına çok önem veriyorum. Yaş, cinsiyet, millet, politika ayrımı yapmadan herkese eşit, eşit davranacağım. Bunun sözünü veriyorum. Muhtarların yaptırım gücü yok ama mahalle sakinlerinin çok güzel tatlı nefesi olacağım, sesi olacağım. Sözcüsü olacağım, veziri olacağım. İsteklerini önce anlayacağım, harmanlayacağım, tespit edeceğim. Ondan sonra yukarıdaki birimleri, artık bu hangisi olursa bir değil 10 kere gideceğim. Yani bu şöyle, iletişime dikkat edeceğim. Doğru üslup kullanacağım. Hani çok tatlı bir söz vardır. Tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır. Onu kullanacağım ama ısrarcı olacağım. Bir değil 10 kere kapılarını çalacağım. Çünkü ben hizmet almaya gideceğim. Onlar da hizmet verecek. Muhtarlık binası bana ait değil. Halka ait. Mahalle sakinlerime ait. Eğer mahalle sakinleri varsa o binanın bir anlamı var. O benim olmadığı için kocaman bir yazı yazdıracağım kazandığım zaman açık kapı diye. 9-5 açık olacak. Benim işim olsa da sağ olsun birbirinden değerli azalarım orada oturacak. Bir çay kahve makinesi kesinlikle koyacağım. Her geleni, derdi olana veya sevinçlerini paylaşmak isteyene çayımızı kahvemizi vereceğiz. Çünkü bizi biz yapan erdemlerimiz var. Eve gelen misafire bir şey ikram etmeden gitmedi. Orası da bir ev gibi olacak. Yani o bildiğimiz tipik muhtarlık anlayışını kesinlikle sil baştan yapmak istiyorum.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Bana diyorlar ki yollar kaldırma, evet haklılar ama o benim görevim değil. Belediyenin görevi. Çünkü muhtarın o konularda söz hakkı yok ve gücüm de yok benim. Çünkü onlar belediye yapar ama benim mahalle sakinimin evine su bastığı zaman ben gider yatağımda yatarsam o zaman haklılar. Yolların kaldırımların yapılmasını ben de çok istiyorum. Fakat bu bir yılın değil yılların yokluğu. Bir ihmallik var. Yani Gözden mi kaçırılmış, acaba gerek mi görülmemiş bilmiyorum ama insanlar bu konuda gerçekten çok mustarip. Çünkü çamurlu sularda yürüyoruz. Ve durmadan yollar yapılıyor ama bir şey olduğunu da bilmiyorum. Oluyor mu olmuyor mu ben de onu anlamadım. Sürekli bir tamir halinde ama hala bir çözüm olduğunu zannetmiyorum. İnsanlar bu konuda da çok mustarip.
Toparlayalım.
Bu konuda çok mustarip. Başka diyecek bir şeyim yok. Bizi desteklerseniz bir kadın olarak gerçekten memnun olurum. Ben şunu söyleyeceğim. Son sözüm. Yeşilçam'da çok bir slogan vardı. Dört yapraklı yonca. Edebiyatımızda da yedi güzel adam. Biz de diyoruz ki Abdurrahman Mahallesi'nde 9 güzel insanla bu yoldayız.